Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Alp Navruz ve güzeller güzeli başarılı oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. İkilinin çok güzel fotoğrafları çıktı fanları tarafından. Ben de sizler için video halinde bir araya derledim hepsini. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. İkiliye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.